Ben biraz bu Colani'nin Amerika ziyareti, Trump'la görüşmesini birazcık küçük de olsa bir bilgilendirme yahut da bildiğim, duyduğum, öğrendiğim sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü onların görüşmesinde henüz herhangi bir açıklama gelmedi. Gelmişse de biz görmedik. Yani ben görmedim. Şu saate kadar da bütün ajansları araştırdım, baktım, kontrol ettim. Hiçbir bilgi yok. Bir yerde yapay zekada sordum. Onda biraz bir şeyler öğrendim. HTŞ'nin Cumhurbaşkanı ilan ettiği Colani'nin, yani Ahmet El-Şara Beyaz Saray'a ağırlandığı ve bu Colani normal liderlerin, herkesin ön kapıda aldıkları konukları nedense Colani Oval Ofisi arka kapıda, batı kapıda alınmış içeriye. Tabiri caiz ise arka kapıda alındı Beyaz Saray'a Colani. Ve bu arada Trump normalde herkesi, konuklarını, misafirlerini Trump karşılamaya gidiyor. Yani birçok kez şahit olmuş. Ama nedense Colani'yi karşılamaya gitmemiş. Ve deyim yerinde ise yani biraz soğuk duş etmiş. O kadar anlatıyorlardı Türk basını, Türk medyası, hatta dünya basını. Colani gitti, Trump'la görüşecek, görüştü, bilmem ne, bilmem ne. Fakat öyle olmamış. Ben yapay zekanın yalancısıyım. Öyle olmamış. Ve Trump onu karşılamadığı gibi bir de ön şeyden değil de arka kapıda almış içeriye. Yani tam bir yetim muamelesi yapılmış. Peki masada ne olabilir? Neler olabilir? Neler konuşmuş olabilir? Ya da öngörü nelerdir? Kesin kes. İsrail'in güvenlik sorunu, hatta İsrail'in dokunmazlığı diyebiliriz. Başka Şam'da İncirlik Amerika üssü diyoruz ama onun bilmem kaç misli büyüklüğünde ki hem İsrail'i korusun hem de orada Orta Doğu'yu işte bir İran'a, bir Suriye buraya saldırısında orada bir destek, Amerika orada saldıracak. Onun garantisini, imzasını alacak yani oraya. Bir de SDG'nin entegre, daha doğrusu esas özüne bakacak olursa Suriye ordusunu KSD'ye entegre etmek istediğini desek yanlış olmaz. Çünkü neden? Ve birçok Arap ajansları aynı benim dediğim gibi söylüyorlar. Amerika için SDK ya da KSD çok önemli ve büyük bir güçtür. Profesyonel, eğitimli, donanımlı, yani her konuda 14 sene evvel bir eğitimli, yani kısacası Amerika'nın ordusunu aratmaz bir şekilde. Onun için Amerika için bu önemlidir. Başka Savunma Bakanlığı, Dışişleri Bakanı, Ticaret Bakanlığı bunlar aynı anda ve Sezar yaptırım yasası çerçevesindeki yaptırımların 180 günlüğüne askıya alındığına dair duyuru paylaştılar. Zaten bunu yapmak zorundalar yahut da yasa gereği aksi olamaz. Onun için bana göre Colani'nin günlerden ta 10 gün önceydi. Ayın 10'unda gidecek, ayın 10'unda böyle yapacak. Basketbol oynattılar, bilmem generaliyle, şunuyla, bununla hazırlık yaptılar. İşte gitmeden önce sözde DAEŞ'e operasyon yaptılar. 60 tane operasyon yaptılar falan. İşte bunlar hepsi Amerika ziyaretinden önce yapıldı ve hepsi de bir yatırım, bir avantaj sağlasın diye. Ama maalesef emin olun buna. Ön kapıda alması gereken Colani arka kapıda alınıyor. Yani yetim muamelesi. Bir. İkincisi Trump karşılaşmaya gitmemiş. Yani deyim yerinde ise kimsesizler, değersizlerin muamelesini gördüler.